Kare şeklinde bir kağıt alın ve onu ikiye katlayın. Açın ve dörtte biri kadar çevirip tekrar katlayın. Tekrar açın ve öbür taraftan da katlayın. Şimdi çaprazlamasına katlayın. Açın ve diğer taraftan da çaprazlamasına katlayın. Kağıdı çevirin ve bir üçgen elde etmek için içe doğru katlayın. Üçgeni yaptıktan sonra ucunu orta çizgiye doğru katlayın. Sonra aynı işlemi diğer üç tarafa da uygulayın. Yıldızınızın düzgün olması için kıvrımların sıkı olmasına özen gösterin. Bir sonraki kıvrım kolay, ancak yönünü karıştırmamak lazım. Bu yapmış olduğunuz dört kıvrımı da açın ve onları ters yönde şu şekilde katlayın. Bu şekli almalı.
Altına bakın, bir boşluk var. Onu açın ve ortada bir kare şekli elde etmek için şu şekilde katlayın. Üst kısmı kaldırın. Yıldızın üst iki kolunu ayarlayın. Kare şeklinde bir kağıt alın ve çaprazlamasına katlayın. Açın ve iki uç kısmını yapmış olduğunuz kıvrıma doğru katlayın. Sonra bu kısmı üçgen oluştururmuş gibi katlayın. Çizgiyi güzelce ortalayın. Şimdi sağ ucu orta çizgiye doğru şu şekilde katlayın. Onu çevirin ve bu kısmı orta çizgiye doğru katlayın. Kağıt daha kalın olduğundan burada kıvrımı yapmak daha zor. Çevirin. Şimdi şu tarafı buranın üzerine katlamanız gerekiyor. Sonra bu kısmı şu tarafın üstüne.
Onu yıldızın arkasında bulunan küçük kareden yıldızın içine yerleştirin.